Kısa çalışma ödeneği ve işsizlik ödeneği alan vatandaşlarımıza dikkat, bugün hesaplara yatırılıyor değerli izleyicilerimiz. Bakan Bilgin tarih verdi. Pandemi süresince hem işverenler hem de çalışanlar için maddi rahatlama sağlayan kısa çalışma ödeneğinin hesaplara yatırıldığı tarih belli oldu. Yani bugün yatırıldı değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Mayıs ayına ilişkin kısa çalışma ve işsizlik ödeneği ödemelerinin dört Haziran'da hesaplara yatırılacağını söylemişti. Dolayısıyla bugün itibarıyla kısa çalışma ödeneği ve işsizlik ödeneği alan vatandaşlarımız hesaplarını kontrol edebilirler. dört Haziran Cuma günü hesaplara yatırılacağı bildirilmişti. Bakan Bilgin ödemelerin banka hesaplarına yatırılacağını, İ B A N bilgileri bulunmayan veya hatalı olan vatandaşlara P T T üzerinden ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz. Peki İ B A N numarası, İŞKUR kayıt, güncelleme nasıl olur? İ B A N bilgileri bulunmayan vatandaşlara P T T üzerinden biliyorsunuz bu ödeme yapılıyor. İ B A N numarası ödeneğinin hesaplara yatması için büyük önem taşıyor. Değerli izleyicilerimiz, açıklamaya göre işsizlik maaşı veya kısa çalışma ödeneğinin hesaba yatırılması için ilk önce e, internet adresine, yani İşkur'un H T T P S çift slash e S U B nokta iskur nokta gov nokta T R adresine giriş yapıyorsunuz. Sayfaya girdikten sonra İ B A N bilgilerinizi girmek veya güncellemek için tıklayınız. Değerli izleyicilerimiz, açılan sayfanın en altında İ B A N kutusu yazan yere e, paranızın yatmak istediği hesabınızın İ B A N numarasını yazıyorsunuz. Bilgilendirme metnini okuyup kabul ettikten sonra kaydetme tuşuna basınız. Bu işlemler sonrasında ödeneğiniz hesabınıza yatıyor. Eğer bu İ B A N numaranızda bir problem varsa veya İ B A N numarasını sisteme giriş yapmadıysanız o zaman da biliyorsunuz P T T üzerinden hesaplar yatırılıyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.